Evet, bugün kazanan takım Türk'o'dan Ebu Bekir ve Şenol'la birlikteyiz. Bugün harika bir mücadeleniz vardı. Çok da net bir skorla kazanmayı bildiniz. Bugün Ebu Bekir yıldızlaştı. Birçok sayacak isim var. Ee, yorumlarınızı alalım. Ebu Bekir'le başlayabiliriz.
Abi çok iyi bir maçtı. Takım arkadaşlarımızla beraber güzel bir maçtı. Rakip takım da beklediğimizden iyiydi. İyi bir mücadele verdik. Kazanmasını bildik. Teşekkür ediyorum herkese. Herkesin ayağına sağlık.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Tamam, sakin olun. Bugün güzel bir maç oldu. Rakip takım da çok iyiydi. İyi pas yaptılar. Biz de çok iyi pas yaptık. Bir tane de sakatlığımız var. Geçmiş olsun Hüseyin abi, inşallah bir şey olmamıştır. Ee, rakip takımı tebrik ederim. Takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Güzel bir futbol oynadık. Son olarak da e, kalecimizin bugün doğum günüydü. İbrahim'in. Doğum günü kutlu olsun kardeşimin inşallah. Nice ömürler diliyorum. Hepinize iyi akşamlar.
Teşekkür, Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.